Rüyada açık arttırma görmek, kişinin bir çıkar peşinde koştuğuna ve bazı kimselerle bu çıkar uğruna yarışmak zorunda kalacağına işarettir. Açık arttırma, bir işi halletmek için türlü türlü oyunlar içine gireceğinizi de anlatır. Rüyada bir mezat dairesinde olduğunuzu görmek ve satılan eşyaya pay sürdüğünüzü görmek, evinize yeni bazı eşyalar alacağınıza işaret eder. Rüyada açık arttırmada bulunmak ve satılan mala aday olmak, evinizde yenilikler yapacağınıza ve evinizin var olan düzenini değiştireceğinize delalet eder. Rüyada açık arttırmada bir eşya sattığını görmek ise, elinizden mal çıkacağına delildir. Rüyada açık artırmada mal sattığını görmek, aynı zamanda evinizden eşya çıkacağına da delildir.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kanalıma destek olduğunuz için teşekkürler.